Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Bu videoda sizlerle beraber artık biliyorsunuz son bir ayımız kaldı. Kritik bir süreçteyiz. Dolayısıyla son bir ayda kaç soru çözmeliyiz? Fen lisesini hedefliyorsak, derece yapmayı hedefliyorsak ya da tam puan yapmayı hedefliyorsak kaç soru çözmeliyiz? Kaç deneme çözmeliyiz? Bunlar hakkında konuşacağız. Ama bu videoda biraz daha farklı bir durum var. Bu videoda sizlere bu saydıklarımı hedefleyen arkadaşlarınız, onlar kaç soru çözüyor ya da kaç deneme çözüyor, nasıl bir çalışma sistemindeler, biraz bunlar hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz size daha önce iluno isimli bir program tanıtmıştım. Bu programın yapımcısı arkadaşlarla görüştüğümüzde onlardan böyle bir istatistik talebim oldu. Yani sizlere bunları aktarabilmek için bu şekilde bir istatistik talep ettim. Onlar da sağ olsunlar bu istatistikleri bana gönderdiler. Ben de şimdi size aktaracağım. Bu arada bu programı da hala indirmediyseniz indirmenizi tavsiye ederim. Özellikle hem lgs puanı hesaplamada oldukça işinize yarayacaktır. Hem de aynı zamanda önümüzdeki tercih sürecinde de yine bu şekilde istatistikler gelecek ve oradaki istatistiklere göre de tercihlerde sizi bir adım öne geçirecektir. Ve ayrıca da programda soru ekleme gibi bir özellik var ve günde yaklaşık 200 bin civarında da soru ekleniyormuş. Yani diğer arkadaşlarınızın da yapamadığı, çözemediği ya da beğendiği soruları bu şekilde görebilirsiniz. Dolayısıyla siz de ücretsiz olarak aşağıda verdiğim link üzerinden bunu indirerek dahil olup bu şekilde soruları görebilirsiniz. Bu arada eğer değilseniz kanalımıza abone olarak diğer içeriklerimizden de anında haberdar olabilirsiniz ve tabii ki de videoyu beğenirseniz sevinirim. Artık hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ilk olarak Galatasaray Lisesi'ni hedefleyen öğrenciler, arkadaşlarınız ya da rakipleriniz günlük soru çözümünde ortalama ne çözüyorlar? Şunu hemen söyleyebilirim. Aslında genel olarak benim de sizlere sunduğum programlarda bu sayılar vardı. Nedir bu? Minimum 300, maksimum da 600 soru şeklinde ankete katılmışlar. Yani ortalama alındığında da 350 soru civarında bir ortalama çıkmış. Yani Galatasaray Lisesi'ni hedefleyen arkadaşlarınız günde ortalama 350 soru çözüyor. Şimdi gençler, burada şunu tabii ki de söyleyebiliriz. Hocam 600 çok fazla değil mi? Hayır değil. Nasıl fazla değil? Bunun 300'ünü yeni nesil çözüp geri kalan 300'ünü temel soru düzeyinde çözebilirsiniz. Neden temel soru çözüyoruz? Çünkü biliyorsunuz işlem yeteneğimizi hem geliştirmek hem de hızlandırmak zorundayız. Bu yüzden de pratik yollar, hızlı çözümler zaten artık yayınlamaya da başladım. Onu da seri halinde devam ettireceğim bu arada. Bilgisini, haberini vermiş olayım. İkinciyi hazırlamaya yani şimdiden başladık. Dolayısıyla sizlerin de bu şekilde ara ara kısa dediğimiz, yani çok uzun olmayan sorulara yüklenmeniz gerekiyor. Sorularda oldukça fazla işlem var ve bizi zamana karşı cidden sıkıntıya sokan işlemler bunlar. Buna da önem vermenizi tavsiye ediyorum. Ama ortalama bakın Galatasaray Lisesi'ni hedefleyen bir arkadaş 350 soru çözüyormuş. Peki yine bu Galatasaray Lisesi'ni hedefleyen arkadaşlarımız ne yapıyorlarmış? Günlük 2 deneme çözüyorlar. Bakın hep biz size ne diyoruz?
Günde bir tane en az deneme çözeceksin. Ama sen Galatasaray Lisesi gibi bir hedefin varsa günde en az 2 tane çözüyorsun. Galatasaray Lisesi'ni hedefleyen arkadaşlarınızın yine günlük o deneme çözüyorlar ya, yaptıkları puan ortalaması şu an için 491 puanmış. Yine bu puanları iluno üzerinden %100 doğruya yakın bir şekilde hesaplayabilirsiniz. En güvenilir puan hesaplamalarından biridir. Hepsi branş denemesi veya genel deneme çözüyorlar. Branş denemesinde de daha çok tabii ki de sayısalı tercih etmenizi öneriyorum. Matematik ve fen üzerine yüklenin. Konu tekrarı yapan oldukça az. Yani konu tekrarı artık son bir ayda kala özellikle yapmanızın size çok bir faydası yok ki bu şekilde bir hedefiniz varsa zaten muhtemelen konuları bitirmişsinizdir. Geldim Kabataş Erkek Lisesi'ne. Yine çok meşhur liselerimizden biri. Burayı da hedefleyen arkadaşlar günlük ortalama 300 soru çözüyorlar. Minimum cevap verenler 250, maksimum da 500 aralığında değişen bir istatistiğimiz var. Konu tekrarı yapan yine oldukça az ve denemelerde de 479 puan alıyorlarmış ortalama. Hani hep soruyorsunuz ya şu an kaç puan almalıyız? İşte bu civarda puanlar almanız sizi Kabataş'ı hedefleyenler arasına sokacaktır ve oradan da belki de bu şekilde liseyi kazanabileceksiniz. Yine Kabataş'ı hedefleyen arkadaşlarımız günde ortalama 2 deneme çözüyorlar, bakın az önce söylediğimiz gibi ve puan olarak da ortalama 479 puan alıyorlarmış. Geldim Bursa Tofaş Fen Lisesi'ne. Şimdi burada da yine günlük ortalama 300 soru çözülüyor. Minimum 200 ve maksimum 500 aralığında değişiyormuş arkadaşlarınızın çözdüğü soru sayıları. Burada da yine konulara baktığımızda konu tekrarı yapılıyor. Kısmen yapılıyor ama özellikle de bakın nereyi tercih etmişler? Fen ve Türkçeymiş. Demek ki matematik kısmında çok bir sıkıntıları yokmuş ve branş denemeleri çözüyorlarmış ağırlıkla. Ortalama bir deneme çözülüyormuş her gün ve denemelerde şu an için aldıkları puan 446 puanmış. Yani sizler de bu aralar denemelerinizde 446 civarı puan alıyorsanız o zaman sizlerin de Bursa Tofaş Fen Lisesi'ni kazanma ihtimaliniz yüksek olabilir. Tabii siz bunun biraz daha üstüne çıkmaya çalışın derim ben. Ve geldik Ankara Fen Lisesi'ne. Şimdi Ankara Fen Lisesi de yine biliyorsunuz gerçekten marka okullarımızdan biri. Türkiye'de ortalaması en yüksek okullardan biri ve burayı hedefleyen arkadaşlarımız günlük ortalama 345 soru çözüyorlarmış. Minimum 200, maksimum 600 şeklinde bir cevaplama yapılmış bu ankete yine. Konulara baktığımızda da konu tekrarı neredeyse yok. Zaten yüksek bir hedefiniz varsa şu aralar konuyla uğraşmamanız gerekiyor ve salt branş denemeleri çözüyorlar. Yani genel olarak branş denemelerine yükleniyorlar. Neden? Çünkü sözeli zaten mesela bitirdik diyor. Ben özellikle matematikte eksiğim var, fende eksiğim var, oraya yükleneyim diye düşünüyorlar ki zaten biz de hep bunu tercih ediyoruz. Bir tane genel deneme mutlaka çözün ama onun yanında diğerlerini genel deneme değil de branş denemesi üzerinden matematik fen ağırlıklı, yani sayısal ağırlıklı çözmeniz sizin fen lisesine gitmenizde daha da önemli bir rol oynayacaktır. Dolayısıyla bunu tavsiye ediyorum ama genelde bir deneme mutlaka çözelim. Yine Ankara Fen'i hedefleyenler şu aralar yaptıkları denemelerde 492 puan ortalama olarak alıyorlar.
492, bunu 485 ile 495 arasında değişen değerler olarak düşünebilirsiniz. Bu ortalama bir sonuçtur. 490'larda şu an bu puanı yapıyor olmanız sizin bu liseye gerçekten ulaşmanıza katkı sağlayacaktır. Şu an atıyorum puanınız 450'lerde. O zaman sizler biraz daha insanüstü mü diyelim artık, çok daha fazla çalışmanız gerekiyor ki bu puanlara hızlı bir şekilde erişmelisiniz. Dolayısıyla bu şekilde fen lisesi hedefleyen arkadaşlarınızın durumu bu. Ben size bunları aktarıyorum. Gelelim 500 tam puan hedefleyen arkadaşlarımıza. En çok benim de merak ettiğim istatistik buydu açıkçası. Günlük soru çözme ortalamaları 375. Gördüğünüz gibi böyle 1000 soru, 1500 soru falan yorumlarda ben de okuyorum. Bunları hani geçin. Yani 1000 soru diye bir şey, öyle bir dünya yok. Burada minimum 250 soru denmiş, maksimum da 650. Yine dediğim gibi bu 650'nin tamamını yeni nesil bence düşünmemelisiniz. Bunun yarısından fazlası yeni nesil olabilir ama geri kalanları da temel düzey sorudur muhakkak. Çünkü vakit olarak da zaten buna çok bir zaman ayıramayız o kadar soruya. Konulara baktığımızda yine konu tekrar yapmıyor tam puan hedefleyen arkadaşlarımız. Branş ve özellikle bazıları genel deneme çözüyormuş. Yine bakın burada da branş denemesi ağırlığı var. Zaten gireceğiniz sınav genel bir sınav değil sonuçta, değil mi? Sözel ayrı, sayısal ayrı. O zaman sen de çalışmalarını sözel ve sayısal olarak ayırarak yapmalısın. Deneme ortalamaları da şu anda 497'ymiş ama tam puan alanlarda oldukça fazla. Yani genelde yine tam puan alıyorlarmış denemelerde. Zaten 500'ü hedefliyorsanız buna ulaşmak zorundasınız. Günlük 2 denemenin üzerinde çözüyor bakın bu arkadaşlarımız, gerçekten derece isteyenler bunlar. Günlük 5 deneme çözen de varmış. Yani buna siz de ulaşabilirsiniz. Eğer gerçekten bu 500 tam puanı hedefliyorsanız ya da en azından 490'ın üstüne ciddi anlamda çıkmak istiyorsanız günde 5 deneme gerçekten de önemli bir sayı. Buna ulaşmak zorundasınız. Gelelim genel olarak fen lisesi hedefleyen arkadaşlarımızda durum ne? Yani ben fen lisesi hedefliyorum diyenler ne cevap vermişler? Günlük ortalama 343 soru çözülüyormuş. Minimum 250, maksimum 650 aralığında. Yine bu aralıkta cevaplarımız var. Konulara baktığımızda konu tekrarı kısmen yapıyorlarmış. Çünkü fen lisesi biliyorsunuz 450'ye de fen lisesi var, 500'e de fen lisesi var. Dolayısıyla bu şekilde bir aralık olduğundan dolayı konu tekrarı, konu eksiği olan arkadaşlarımız da mutlaka vardır. Bir kısmı özellikle 420, 430, 450'lerde hedefleyenler belki konu tekrarı yapıyor olabilir. Denemelerde de genel olarak ortalama 440 puan alınıyor ve ortalama bir denemenin de üzerinde çözüyorlarmış. Yani kısacası işin özetine gelecek olursak fen lisesi hedefliyorsanız günlük kesinlikle bir deneme çözmelisiniz. Hatta bir denemenin üstüne çıkabildiğiniz kadar çıkmalısınız. Onun dışında da tabii ki de branş denemeleri mutlaka çözmeliyiz. Hani diyoruz ya, konu eksiğiniz neredeyse oraya yüklenin. Aynı şey bunun için de geçerli. Nerede eksiksen, matematikte mi eksiksin? O zaman matematik denemesine yükleneceksin. Fende ise fene yükleneceksin gibi bu şekilde kendinize mutlaka ayarlamaları yapın.
Evet, bu videoda sizlere bunları aktarmak istedim. Yani bizlerin söylemesi bir yere kadar tabii ki. Hani ben size şu kadar soru çözün, bu kadar çözün diye söyleyebilirim ya da başka kanallarda da bunu duyabilirsiniz. Ama bu videoda biraz daha size özel olarak bu istatistikleri de vermek istedim. Yani bir fen lisesi, bir Galatasaray Lisesi'ni hedefleyenler ne yapıyorlar? Ne çözüyorlar? Kaç deneme çözüyorlar? Biraz bunları aktarmak istedim ki sizler de biraz bu noktalara kendinizi taşımaya çalışın. Eğer burada değilseniz, buradaysanız da bu işi başarmak için oldukça hedefe yakınsınız demektir. Bu videoluk benden bu kadar. Dediğim gibi bu programa, iluno programına aşağıda link bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Onun dışında istediğiniz başka istatistik bilgiler de varsa, hani öğrenmek istediğiniz, bunları da yorumlarda mutlaka belirtin diyorum ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Matematikle kalın. Görüşmek üzere.